Hello. Yayında mıyım? Melo. Bilmiyorum şu anda. Kendi kendime müzik yaptım size. Bugün ağırlık yok. Artistlik patinaj <laughs> hareketlerimiz var mı? Ee, o da yok. Bakalım ne var ama şu anda antrenman hedefimi başlatamıyor olmam tabii inanılmaz antipatik bir durum olarak. Hello, hello. Yayında mıyım? Melo. Yes. Başlattım. Yere iniyorum. Ee, tek bacak uzun. Burada bacağa dokun ve çek yapacağım. Ee, otuz sayı bir taraf, otuz sayı bir tarafla başlayacağız. Bunu yaparken istediğim çok önemli bir şey var. Hem ısınıyor olacağız hem de şu yanlar, bu tatlışlıklar çalışıyor olacak. İyice bükülüyor olmanızı istiyorum ve tekrar eli başın arkasına alacağız. Hazırsak başlıyoruz. otuz sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Alttaki bacak ölecek. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, kulaklığım bağlanmamış, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve geldim. Kulaklığım bağlanmıştı oysa ki ama ve lakin bir saniye. Ben hep o blink sesini duyuyorum ama şu anda iyi mi? Ses kontrol bir iki. Ses kontrol bir iki. Yayında mıyım? Melo. Tamam. <laughs> Öbür tarafa doğru geldim. Bacak kaldırdığımda kolda değiyor. Unutmayın. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve ufak bir nefes. Tabii ki ısındığım için mutlu, gururlu ve huzurluyum. <laughs> Yine bir başladım konuşasım var yani. Hemen şu üstümdekini çıkartıyorum. Halbuki turuncu da ne çok yakışıyordu bana ama kaldınız içimdeki beyaza. Şöyle. Of. Şimdi burada ellerimi koyacağım. Mete basmak istemiyorum. Bir, bir dizimi çekeceğim. Bir diğerini koşacağım. Toplamda otuz sayı sayacağım. Şöyle sayacağız. Bunu buradayım ya, bunu çektim. Bunu çektim. iki. Yani hep tek ayak geriye döndüğünüzde ee, çok saçma bir şey söyledim şu anda. İki ayağı yaptığınızda bir sayılı olacak. Kendi sayınızla sayın, toplamda otuz sayı olacak ve koşar adım yapacağız. Azıcık nabzımız yükselsin. <laughs> Uzun bir nefes al ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve koyun dizleri. Kafamı sağa sola yatırma sebebim çünkü küpem çarptı yine kulaklığıma. Orada bir tıkır mıkır pıkır tıkır duyduysanız bu güzelliğimden hareketim sırasında vazgeçmek istemememden mütevellit. Şimdi eller kalçanın yanında yerde, bacaklar uzun yukarıda ve araları açık. Uzun bir nefes alıyorum. Nefes verirken yavaş yolluyorum geriye ve kalçayı indiriyorum aşağıya. Toplamda yirmi sayı yapacağız. Hareketi lütfen yavaş yapın ve her nefes verdiğinizde geriye doğru gitsin. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve basın ayakları. Kalçamı tabii ki kaldırırım ayak parmak uçlarında. Ayaklarla dizlerin arası tam kapalı ve kalça iyice yukarıda. Bir bu metin dışına basıyorum. Bir öbür taraf hızlı ve otuz sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve kalçayı indir aşağıya. Geri, geri dönüyorum. Bütün aşklar <laughs> yüreğimde ve, e, kol bacak yukarıda birbirine doğru değerek olan hareketle başlıyoruz. otuz sayı alttaki bacak ve popoya kramp girene kadar durmak yok. Yola devam. Ver nefes ve otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür taraf. Ver nefes ve kaldır. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve ah. Of aman aman. Yandım aman. Jump squat yapacağız. Yanmış olmam hareket etmemize engel değil bu arada. Şu yakınlarda bir yere su almamışım. Bir yudum su almak için ekranı terk etmişimdir. İki saniyeden geleceğim. Gerçi artık suyuma musallat olabilecek bir kedimiz olmadığı için Mişa ile Marvin yeni evinde biliyorsunuz. Jump squat yapacağız on tane. Burada bu çok fazla değil, minik minik zıplayacağız. on tane. Sonra tekrar yere yatıp arka e, alt karın için olan harekete geri döneceğiz. Bir tane bas hareketimiz var. E, hatta iki oldu alt karın. E, bir tane olacak. Alt karını değiştireceğim. E, bu yanları üçleyeceğiz. Öbürleri nabzımızı yükseltmek için farklı hareketler yapıyorum ki e, üçleyip bunda da çok fazla sıkılmayın hem de üçleyin diye. Hazır jump squat on tane ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve yatıyoruz sırt üstü. Bir miu sesi geliyor sanki. Hayret ya, on altı kediden evde var olan nasıl gelsin ki bir miyav sesi diye bir an tabii ki aklımıza gelmiş <laughs> olabilir. Burada bacakların arası açık. Şimdi hiç aralarını kapatmıyorum. Bu sefer de topuklarım yere değecek ve oradan kaldırıyorum. Her indirdiğinizde popoyu iyice sıkıyorsunuz ve karnınızı iyice içeriye doğru çekin. Elleri kalçanın altına sokmayın. Eğer çok fazla zorlanırsanız sokarsınız ve öyle yaparsınız. Uzun bir nefes alın ve başlayın. yirmi, bacakların arasını kapatmayın. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve of. İlk onu iyi gitti. İkinci onu tabii ki yoruldum. Yani şöyle, tabii ki derslere böyle bütün günün derslerini bırakıp hop bir anda kendi <laughs> dersime, yani benim de yaptığım derse entegre olmak aslında zor oluyor. O yüzden de azıcık idare edeceksiniz ama bence ölüm bile yeter <laughs> deyip böyle megalomanlık yapayım. Şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok tabii ki. Ama şöyle bir gevşeyeyim. Bir böyle lay lay lom yapasım gelmiyor değil yani. Ne vardı? Shoulder bridge'de bacakları yanlara açmıştık. Şimdi shoulder bridge'de, e, tekrar hareketi değiştireceğim. En son, e, üçüncü setimiz ilk bas hareketim <laughs> otuz sayılı yanlara geri döneceğim. Şimdi ne mi yapıyoruz? Ve tabii ki shoulder bridge'deyim. Topuklarımı koydum yere. Bir birini uzatıp çekiyorum. Bir diğerine. otuz sayı yapacağız. Uzun bir nefes alarak başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve indirdim aşağıya. Şöyle bir yana doğru esnedim. Geldim öbür tarafa doğru uzattım. Ve geldim. Şimdilik nasıl durum? Toplamda on dört dakikadayız. Ee, elli beş kalori. Son setime giriş yapacağım. Ve tabii ki ilk hareket buydu. Hazır mısınız? otuz sayı ver nefes ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. Ay dur, fennuçluk gelmiş. Fennuçluk. Gel oğlum. Cam gözüküyor sonradan. Görüntü kirliliğimiz için özür dileriz ama Fennuçi geldi. Tek bacak uzun ve otuz sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve ay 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 nefeslik. Ne yapacağım? beş tane bu lunge'da zıplayacağım. beş tane öbür lunge'da ve sonra ineceğim yere gösteriyorum. Bu bildiğiniz lunge hareketi. beş tane bir bacak, beş tane öbür bacak. Zıplayacağız. Uzun bir nefes al ve başla. bir, iki, üç, dört, beş ve öbür taraf. beş, dört, üç, iki, son ve ufak bir nefesle sırt üstü yatan. Bayağı güzel bir kardiyo dersi oldu bu arada. Çaktırmadan ama bu cam bir anda. Bu havalar ne zaman ısınıyor? Fenuş! <laughs> Korkma. Ay seni yerim ya. Seni yapayım karın ağırlığı. Burada. Her kalktığımda öpüşelim. Ay ya, ay ya hastasıyız kendisinin. Boşuna mı fenomen oldun sen? Sen fenomen misin sen? Sen tatlı mısın sen? Gel öpüşelim. Oh. Şimdik.
Bacaklar açık. Tek tarafa yirmi sayı, diğer tarafa yirmi sayı kalkıyoruz. Uzun bir nefes al. Eller bitişik ve kalk. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir ayağımı yere basıyorum. Öbürünü diğerinin üstünde nefes alıp burada kalça kaldır indir yapacağız. Ee, bu alttaki ayağın da ayak parmak ucu havada, topuk yerde, yirmi bir bacak, yirmi diğer bacak. Son hareketimiz ve kaldır. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbürü. Nefes alıp kaldırın yukarı. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve güzel terledim ve bugünü bitirmenin gururu, mutluluğu ve tatlı huzuru ile hafta sonu tabii ki antrenmanımı yapacağım. Üzerine ortalama elli dakika falan yapıyorum. Ee, üzerine iki tane altı kilometre yürüyüşüm olacak. Dayanabilirsem beş kilometre. Bakalım, yani yapmaya çalışacağım en azından. Dilerim siz de yaparsınız. Bugünkü dersimizin de sonuna geldiğimize göre geçmiş olsun hepimize. Toplamda doksan kalorideyiz. Ee, hafta sonu ve aynı zamanda Ee, tekrar ettiğiniz her koşulda. Görüşmek üzere. Fotoğrafınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Sporunu doğru yap hashtagimiz biliyorsunuz. Beni likelamayı unutmayın. Belki bir de bir katıl butonuna basarsınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.